Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, yine çok fazla sorduğunuz bir konuyla ilgili sizinle konuşmak istiyorum. Kısa bir video olacak. Bu konuyla ilgili çok fazla video var aslında YouTube'da. İnternette bununla ilgili çok fazla yazı, bilgi var. Fakat kısa bir şekilde böyle üstünden geçelim istiyorum. Çok fazla uzatmadan hemen başlayacağım. Sonra biraz muhabbet kısmını e, videonun sonuna alırsak daha iyi olur sanırım. Evet, başlayalım. Bugün e, TOEFL ve I E L T S'in farklarından ziyade hangisini tercih etmenin daha uygun olacağından bahsetmeye çalışacağız. Ee, ilk başta şeyle başlayalım. Nedir? Bunların ikisi de aslında İngilizce yeterlilik kanıtlamak için dünyaca tanınan en popüler iki tane sınav. Böyle madde madde bunların böyle farkları, benzerlikleri nedir? Bu konuda devam edelim. Birincisi aslında hepinizin bildiği I E L T S İngiltere temelli bir sınav. TOEFL ise Amerika temelli bir sınav. En temel farkları bu. İkinci olarak I E L T S klasik olarak aslında kağıt üzerinde yapılan bir sınavken TOEFL bilgisayardan yapılan bir sınav. Bunun tabii bilgisayarda olmasının avantajları, dezavantajları, kağıt üzerinde olmasının yine aynı şekilde avantajları ve dezavantajları var ama zaten I E L T S de son zamanlarda, e, bilgisayar üzerinden yapılmaya başlanmış ve çok çok iyiymiş diye duydum. Üçüncü temel farkı puanlama ile ilgili. I E L T S sınavı dokuz puan üzerinden değerlendirilirken TOEFL sınavı yüz yirmi puan üzerinden değerlendiriliyor ve biraz farklı şekilde hesaplanıyor. I E L T S kısmında bildiğiniz kadarıyla bu iki sınavların ikisinde de işte başlıyoruz. Listening, reading, speaking ve writing, bu şekilde dört kısım var. I E L T S'te bu dört kısım ayrı ayrı dokuz puan üzerinden değerlendiriliyor ve sizin genel puanınız bu dört puanın ortalaması şeklinde oluyor. Ama TOEFL'da bu dört kısım ayrı ayrı otuz puan üzerinden değerlendiriliyor ve sizin toplam puanınız bu dört kısımdan aldığınız puanın toplamı oluyor. Dördüncü fark, belki bu konuyla ilgili bir şeyler okuduysanız ya da dinlediyseniz en sık duyacağınız şeylerden bir tanesi speaking kısmı ile alakalı. I E L T S'te speaking yüz yüze bir eğitmenle yapılırken e, TOEFL'da kayıt ile yapılıyor. TOEFL videomda da bundan bahsetmiştim ama TOEFL'daki speaking gerçekten zorlayıcı. Çünkü size bir reading uçak geçsin, sonra devam edeyim. Evet, bilmeyenler için Eskişehir'in uçakları meşhurdur. Eskişehir'de böyle dışarıda video çekmeye çalışmanın bir zorluğu da bu oldu. Neyse, devam edelim. E, speaking'den bahsediyorduk. TOEFL'daki speaking sadece speaking değil aslında. Size reading de listening de yaptırıyor. Listening passage'larından, reading passage'larından sorular soruyor size speaking'de. Bununla ilgili çok kısa bir zamanınız oluyor ve bunun hakkında konuşmanız gerekiyor. Beşinci farkı, belki de bu videoda söyleyeceğim en önemli farkı, TOEFL sınavının Y D S denkliğinin olması aslında. Bu çok önemli bir avantaj olabilir. Ee, I E L T S'te Y D S denkliği internetten araştırdığım kadarıyla ilk başta iki bin on dört yılında kaldırılmış. Bazı yerlerde iki bin on altı diyor. iki bin on altıda yapılan bir, tam olarak yirmi beş Şubat iki bin on altıda Ö S Y M'nin sayfasında yayınlanmış bir denklik kılavuzu var. Bu denklik kılavuzunda I E L T S bulunmuyor, TOEFL bulunuyor Y D S denkliği için. Y D S bildiğiniz gibi Ö S Y M'nin İngilizce sınavı ve ne için kullanılıyor? Mesela T U S D U S, işte tıpta uzmanlık sınavı, diş hekimlerinin uzmanlık sınavı için İngilizce, K P S S kurum talepleri için İngilizce sınavı, doçentlik, doktora, sanatta yeterlilik sınavları için bu İngilizce sınavı isteniyor. Yani Y D S denkliği sizin için çok önemli bir avantaj olabilir bu noktada. En son güncellemeler için tabii ki Ö S Y M'nin sayfasını takip edin. Oradan bakın, ee, ve emin olun. Bunu da söylemek istiyorum. Evet, bu sınavların farkları genel olarak bu şekildeydi. Bunlardan bahsettik. Şimdi asıl bence önemli olan kısım nasıl tercih yapacağız bunların arasında. Bunlarla ilgili kendinize sorabileceğiniz bazı sorular ben düşündüm. Sizlerle onları paylaşmak istiyorum. En önemli şey, neden bu sınava girmek istiyorsanız. Ne gibi nedenleri olabilir? Yurt dışı eğitim, iş, göçmenlik başvurusu, hazırlık muafiyeti olabilir, bir kurum talebi olabilir ya da bir yüksek lisans doktora başvurusu olabilir. Öncelikle bu nedeni iyi belirlemeniz gerekiyor. Sonra şu soruyu soracaksınız tabii ki ilk olarak. Mesela bir kurum için başvuruyorsanız veya üniversite için başvuruyorsanız hangi sınavı kabul ediyor? Çok basit. Ee, internet sayfalarına girin. Açın, okuyun gerçekten yönergeleri. Bu benim, e, okullarla ilgili olan videolarımda da çok fazla soru geliyor bana bu konularla ilgili. Çoğu zaman size söylediğim şey, bu soruların cevapları için lütfen açıp sayfayı okuyun. Çünkü güncellenebiliyor, değişebiliyor her yıl. Açıp bakmanızda fayda var. E, bu TOEFL ve I E L T S ile ilgili çoğu kurum, üniversite, iş yeri olsun ikisini de kabul ediyorlar. Fakat bazı, e, sıkıntılar olabiliyor. Açıp buna bakın öncelikle. İkinci olarak kendinize sormanız gereken soru, Y D S denkliği benim için ne kadar önemli? Yurt dışında bir yere başvurmak istiyorsanız, onun için bu sınava girecekseniz Y D S denkliği sizin için çok da önemli olmayabilir. Ama bir hazırlık atlamak, e, işte yüksek lisans doktora başvurusu gibi bir nedenle Türkiye'ye yönelik bu sınavlara girmek istiyorsanız Y D S denkliği sizin için önemli bir şey olabilir. E, bu durumda bazı üniversitelerde mesela açıp baktığınız zaman hazırlık atlama koşulu olarak belli bir Y D S puanı isteniyor. Bu durumda I E L T S'in denkliğinin olmaması, e, sizi sıkıntıya sokabilir mesela. İkinci sormanız gereken önemli, önemli soru bu dediğimiz gibi Y D S ne kadar önemli? Ve son olarak kendinize sormanız gereken soru da sınav içeriğiyle ilgili. Yine önceden bahsettiğimiz farklarla alakalı. I E L T S'in İngiltere çıkışlı bir sınav olması, TOEFL'ın Amerika çıkışlı sistemli bir sınav olması bu farkları doğuruyor bazılarını. Mesela eğer İngiliz aksanını anlamakta bir sıkıntı çeke-, çekerim ben diyorsanız I E L T S'in listening kısmında problem yaşayabilirsiniz. Bu durumda TOEFL'ı tercih edebilirsiniz. Veya speaking konusunda sıkıntılarım var, speaking'de çok zorlanıyorum diyorsanız benim şahsen, e, size söyleyebileceğim iki sınava da girmiş biri olarak, e, TOEFL'ın speaking kısmının çok daha zor olduğu. E, bu yüzden mesela speaking'de sıkıntınız varsa I E L T S'i tercih edebilirsiniz. Bunun dışında son olarak kendinize sormanız gereken bir soru, eğer yine yurt dışı odaklı bir vize vesaire için bu sınavlara girmek istiyorsanız, mesela İngiltere vize için, e, İngiltere vizesi almak için İşte I E L T S daha çok tavsiye ediliyormuş. Amerika için TOEFL daha çok tavsiye edile-, ediliyormuş. Bu tahmin edebileceğimiz bir şey zaten. Fakat yine son yıllarda, e, bu iki ülkede, bu iki sınavı da zaten birbirine denk görüyor. Dünyanın geri kalan her yeri gibi ve kabul ediyor. O yüzden çok da fazla bir sıkıntı çekeceğinizi düşünmüyorum. Evet, yani videonun sonuna geldik şimdi. Genel olarak aslında benim size söylemek istediğim, yani bunu çok kez söyledim, ee, yine söylüyorum, söylemekten asla vazgeçmeyeceğim. Ee, YouTube videolarını izleyerek, kendiniz internette insanların yazdığı tecrübeleri okuyarak tabii ki çok güzel bilgiler ediniyorsunuz. Çok faydalı, çok iyi. Fakat kararınızı kesinlikle bu şekilde vermeyin. Kendi araştırmanızı yapın. Herkesin durumu birbirinden farklıdır. Sizin başvuracağınız yer, ilk başta söylediğim şey önemli olan o. Siz neden bu sınava girmek istiyorsunuz? Siz ona göre karar vereceksiniz. Tamamen sizin durumunuza özel. Siz nasıl daha rahat ediyorsunuz? O şekilde karar vermeniz gerekiyor. O yüzden kendi araştırmanızı yapın. Kimsenin söylediğine yüzde yüz güvenmeyin. E, videoları geç izleyebiliyorsunuz. Bilgiler değişmiş olabiliyor. Açıp kontrol edin ve kararınızı ona göre verin lütfen arkadaşlar. Evet, şimdi buraya kadar kalanlarla birazcık böyle küçük sohbet etmek istiyorum. Yine böyle bir buçuk iki ay olmuştu yaklaşık ben video çekmeyeli. Belki aranızda bilenler var, birkaç kişiye söylemiştim. Aynı anda ben şu anda çalışıyorum ve yüksek lisans yapıyorum. Ee, bu beni bayağı böyle zora soktu. Çok yoğundum gerçekten. Ee, dönemin bitmesine az kaldı. Yaklaşık bir hafta kaldı şu anda. Ee, dönem sonunda yeni bir video çekerim demiştim ama böyle kısa bir şey arada yapayım dedim. Bu konuda mesela çok soru soruyorsunuz ama ben sizlere sormak istiyorum. Mesela işte yüksek lisansla ilgili, işte bu karantina sürecinde işte evden çalışmak nasıl oldu falan. Bu tarz konularda videolar görmek ister misiniz veya neler görmek istersiniz? E, neleri merak ediyorsunuz? Bunlarla ilgili de bana yorum olarak belirtirseniz belki bunlarla ilgili de video çekmeye çalışabilirim. Bunun dışında ikinci konuşmak istediğim konu, bin aboneye ulaştık. Küçük bir sayı <laughs> YouTube için, biliyorum, farkındayım ama, e, çok fazla böyle eğlence içerikli değil de kendi deneyimlerimi paylaştığım böyle bilgilendirme içerikli videolar çektiğim için ben bu kadar fazla izleneceğini ve bu kadar destek göreceğini gerçekten beklemiyordum. Özellikle yorumlarınız yani benim için çok değerli, beni çok memnun ediyor. Aranızda bazılarına yardım edebiliyorsam da bu gerçekten çok sevindirici ve bunu devam etmek istememi sağlayan şey, öyle söyleyeyim. O yüzden yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. E, teşekkür ederim yine izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.